Poliva CT, Poliva CT. Bu ne abi ya, olmuyor işte en baştan. Ver müziği abi. Amına koyayım ya. Göremediğim kadarsın, bilgilerin yok oluşu gibi masum ama kirlisin. Kırılan kalem deme, bozuk para deme, bozuldun mu yoksa? Kusura bakma paşa, yerin farklı değil orada, mezar toprak altında. Olma sen de şeytan yukarısı cehennemden. Cenneti kazanmak için çabalayan bir ton insan. Günahı bilip işleme, güneş etrafında unutma. Bilip gitme, masum olma. Sordum Azrail'e, altıda altı attı, zar düşe hesabı ters o geldi. Zor günler geçirdik biz, saf ve temizdi, kirlendi. Bu takvimin yaprağı azaldı. Bakıyorum da ne çabuk geçti. Susmayı öğrendim 16 yaşımda. Göremediğim kadarsın, bilgilerin yok oluşu gibi masum ama kirlisin. Kırılan kalem deme, bozuk para dene, bozuldun mu yoksa? Kusura bakma paşa, yerin farklı değil orada, mezar toprak altında. Olma sen de şeytan yukarısı cehennemden. Cenneti kazanmak için çabalayan bütün insan. Günah bilip işleme, güneş etrafında unutma. Bilip gitme, masum olma. Sordum Azrail'le, altıda altı altı. Göremediğim kadarsın, bilgilerin yok oluşu gibi masum ama kirlisin. Kırılan kalem deme, bozuk para deme, bozuldun mu yoksa? Kusura bakma paşa, yerin farklı değil orada, mezar toprak altında. Olma sen de şeytan yukarısı cehennemden. Cenneti kazanmak için çabalayan bir ton insan. Günahı bilip işleme. Göremediğim kadarsın, bilgilerin yok oluşu gibi masum ama kirlisin. Kırılan kalem deme, bozuk para dene, bozuldun mu yoksa? Kusura bakma paşa, yerin farklı değil orada, mezar toprak altında. Olma sen de şeytan yukarısı cehennemden. İyi olan kazansın düşeş, bu sefer zar bende altıda altı diyemediğim kadarsın. Mübarek günü unutarsın unutma peki burası leke, kendinde bir teneke oyunda duramazsın tezekle. Durduramazsın bak bu oyunda son kelimelerim cümlelerle anlayışı değilse sen aynaya bak kendine. Kelimelerim cümle katarım her seferinde. Olamazsa rol yaptırma kendince, bırak aksın hayat bu zaten son durak. Çare yok derdi evde kaldı sadece boş bir bardak, yabancısın çatlak. Olamazsın patlak, gel benimle yatak. Bu kız harbi fena patron, yerinde saydırıyorum, elimle kaydırıyorum. Bu şarkıda sana kapak koyuyorum. Sözler karanlık kelimenin içinde, sustum dinledim, Poliva gibi değilsin dedim. Zor günler geçirdik biz, saf ve temizdik, kirlendik. Hayat bu konuyu kapat, göremediğim kadarsın.